Balık balık balık.
Balık ya. on üç Kasım iki bin yirmi dört.
Kepçe nerede?
Ne o?
Kepçe nerede?
Kuşadası Kofan Avı.
Bende.
İbo gel burada.
Bakalım.
Harun'a ver Harun'a.
Yo yo burada.
Ayağı, ayağı ağrıyor onun.
Harun abi gel turna.
Geldi geldi.
Turnaymış ya.
Oo turna.
Ben sana dedim ya turnadır.
Götüne git.
Oo güzel güzel bir turna.
Vallahi turna.
Bak o o o turna ya.
Onunu sikeyim. Hadi İbo.
Çok iyi çok iyi.
İbo dikkatli çok ha.
Şey gibi geliyor ya sen söyle. Pelte gibi geliyor.
Kaldır.
Evet turna barakuda. Barakuda olmuş hakikaten.
Elini alsana onu. Elle değil abi güzel.
Kafasını dönder.
Kafasını dön.
Hah o şekilde.
Hah reis ya.
Öyle.
Turnaya bak turnaya.
Allah Allah çok iyi balık.
Kanadı.
Çok iyi turna.
Hey!
Oğlum baksana turnaya.
Turna mı? Ay ay.
Getir getir bu tarafa getir bu tarafa getir.
Ama turna olduğunu söyledim ben size.
Barakida.
Evet.
Sabahki zargana ha Mehmet abi.
Sabahki.
E, eline dikkat et eline keser keser.
Kaldırma kaldırma.
Bu tarafa.
Evet.
Çanta nerede bu?
Reis elini kesecek elini.
Geçmez.
At o tarafa. Çanta nerede?
Dümdüz geldi lan.
Şunun büyüklüğüne bak ya.
Ahtapot ya ahtapot. Ahtapot öyle kalama mı alır?
Ahtapot ya abi.
Elinde fırlatıyor üstüne.
Turna olduğunu söyledim ben size.